Merhaba, altı Ekim iki bin yirmi Salı bugün MoonStar T V'de Güne Bakış programındasınız. Turan Görüryılmaz ben. Sevgili seyirciler, çok sık söylemiyorum ama böyle nadiren de olsa söylüyorum e, programa başlarken. Bizleri ilgiyle seyrediyor ve yayınları da beğeniyorsanız o beğen butonuna tıklarsanız bizi çok çok daha üst noktalara taşımış olursunuz. Daha geniş kitlelere ulaşmamıza destek vermiş olursunuz. Bunu söylemek istedim. Evet, iki kadın siyasetçi, iki genel başkandan, kadın genel başkandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a meclisten önemli mesajlar vardı, sert sözler vardı. Bununla başlayacağız. Önce isterseniz İyi Parti grup toplantısına dönelim. Meral Akşener bakın neler söyledi.
Kendine gel Sayın Erdoğan. Bu işi layıkıyla yapacak yüzlerce aday dururken hazineyi damadına emanet edersen olacağı bu. Türk ekonomisi damadının mıncıklayacağı oyun hamuru değildir. Türkiye Cumhuriyeti de sizin deneme tahtanız değil. Türk lirası seksen üç milyonun alın teridir. Türk lirası değerliyse Türk milletinin emeği değer bulur. Türk lirası değerliyse Türk milletinin alım gücü artar. Ne söz verdiniz, nereye geldik? Ama beyefendiler damat bakanı eleştiriyoruz diye dönüp bize kızıyorlar. Evet, damadın bakan olmasını Türkiye'ye yakıştıramıyoruz. Muz cumhuriyetlerine yakışan bu adam kayırmacılığı içimize sindiremiyoruz. Ancak sadece damat olduğu için değil, gelmiş geçmiş en kötü ekonomi yönetimini sergilediği için kızıyoruz. Ekonomiden de, maliyeden de anlamadığı için kızıyoruz. Birbiri ardına hata yaptığı için kızıyoruz. Türk lirasının değeri erirken ben oraya bakmıyorum ki diyen pişkinliğine kızıyoruz.
Bu oyun hamuru ve o oyun hamurunun mıncıklanması benzetmesinin elbette altını biraz dolduracağız. Haberler hazırladık. Nasıl hamur gibi Türkiye'nin ekonomisi böyle yoğruluyor, mıncıklanıyor ama çok da şekil verilmiyor. Yani usta ellerden çıkmış bir hamur değil, bir ekmek hamuru değil sevgili seyirciler. Meral Akşener benzetiyor ya, oyun hamuru, yani çocukların oynadığı, çocukların hayal dünyasına göre sürekli değiştirdikleri bir hamur gibi. Aynen öyle bir amaçsız bir şey gibi sanki e, yürütülüyor. E, paketler açıklanıyor ama altı dolmuş paketler değil bunlar ve ne yazık ki çare olamadığı için de ülkenin ekonomik kriziyle alakalı herhangi bir düzelme de göremiyoruz. Mesela o başlıklardan biri de dolar kuru haliyle yükselmeye devam ediyor. Dolar T L kuru sekizi zorluyor sevgili seyirciler. Peki ne olur? İşte buna dair Uluslararası Haber Ajansı Reuters önemli bir haber derledi.
Reuters Haber Ajansı dolar T L kurunun son zamanlarda hızlı yükselmesinin Türk ekonomisinde üç alanda baskıyı arttırdığını yazdı. Ajans baskı alanlarını özel sektörün döviz borcu, enflasyon ve Türkiye'nin düşük petrol fiyatlarından yararlanamaması olarak sıraladı. Dolar T L kurunun sekize yükselmesi halinde Türk lirası bu yıl Amerikan doları karşısında yüzde yirmi beş değer kaybetmiş olacak. Bu da şirketler ve ekonomi üzerinde baskı oluşmasına neden oluyor. Kurun üst üste sekiz yılı kayıpla bitirmesi ve son on yıl içinde yüzde seksen değer kaybetmesi Türk ekonomisi üzerindeki baskıyı arttırıyor. Durum böyle, durum böyle yani rakamlarla da sabit ama dediğim gibi öncelikle tedavi için teşhisin konulması, hastalığın kabul edilmesi gerekiyor ama hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hem de ekonominin başındaki damadı Berat Albayrak'a baktığınızda ülkede işlerin yolunda gittiğine yönelik bir algı oluşturulmaya çalışılıyor ama durum öyle değil. Bakın durumun öyle olmadığını, ekonominin gerçeklerini MoonStar T V seyircileri bilirler. Her pazar Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le konuşuyoruz bu ekranlarda. Son programda özellikle Bakan Berat Albayrak'ın açıkladığı yeni ekonomi programının detaylarını ayırmıştık. Yani kamuoyuna gösterilen paketin o makyajlı kısmından ziyade arka planında nelerin olduğunu İbrahim Hoca ile konuştuk ve İbrahim Hoca çok önemli bir uyarıda bulundu. O uyarı işçi ve memurları ilgilendiriyor.
Detaylara sakladılar, cümle aralarına sakladılar. İki tane husus var ki bu vahim bir durumdur. Bunlardan bir tanesi şu Turan Bey. Bundan sonra hükümet sendikaları susturdular, yok ettiler, sivil toplumu yok ettiler.
Evet.
Bundan sonra e, hükümet işçi kesimine yönelik korkunç bir operasyon başlatıyor şu andan itibaren. İşçi ve memur kesimine.
Evet hocam.
Biliyorsunuz bugüne kadar işçi ücretleri kural gereği ahlaki olarak da böyledir, yasal olarak da böyle olması lazım. Geçmiş bir sene zarfında, geçmiş altı ay zarfında ne kadar enflasyon olmuşsa işçi ücretleri ve memur maaşları da o oranda artırılması gerekirdi. Sendikalarla biliyorsunuz pazarlık bu bağlamda sürdürülürdü. Şu andan itibaren öğrenmiş bulunuyoruz ki bundan böyle işçinin ücreti ve memurun maaşı gerçekleşmiş olan enflasyona göre değil, hükümetin açıkladığı hedefe göre artırılacak. Yani hükümet çıkıp diyecek ki ey millet, ben iki bin bir yılında, iki bin on bir özür diliyorum, iki bin yirmi bir yılında yüzde on enflasyon hedefliyorum. Dolayısıyla sizin ücretiniz de yüzde on artacak. Ama eğer enflasyon yüzde on beş artarsa işçi ve memur kesimi o farkı alamayacak ve bunun için geriye dönük bir pazarlık yapamayacak.
Ama evet.
E, mesela hükümet iki bin yirmi iki yılı için enflasyonu yüzde beş olarak hedeflediği için bundan sonra iki bin yirmi iki yılını kapsayan bir ücret pazarlığı olsa işçilere bu hedefe göre ücret artışı verilecek. Ama gerçekte yüzde yirmi beş enflasyon olsa işçi buna hiçbir şey diyemeyecek.
Ekonomiden siyasete geçelim sevgili seyirciler. Biraz siyasette neler oluyor bakalım. Meclise dönelim. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan bugün konuştu. Erdoğan'a yönelik onun da sert sözleri vardı. Biliyorsunuz bugünlerde altı yıl önceki Kobani eylemleriyle ilgili H D P'ye birbiri ardına operasyonlar gerçekleştiriliyor. O operasyonlarla ilgili Pervin Buldan Erdoğan'ı işaret etti.
Çok açık söylüyorum, onlarca insanın ölümünden A K P iktidarı ve devlet içinde birlikte hareket ettiği paramiliter güçler sorumludur değerli arkadaşlar. Bu operasyon dosyası bizzat sarayda hazırlanmıştır ve bu dosyanın savcısı da Erdoğan ve damat savcıdır değerli arkadaşlar. Yargımız Kobani eylemlerinin hesabını soruyor diyor. Ortada bir yargı yok. Ortada bir adalet yok. Ortada soruşturacak olan sizin emirleriniz dışında ne bir savcı var ne bir hakim var. Ve bunlar olmadığı için de hangi yargıdan bahsettiğinizi gerçekten anlamakta zorluk yaşıyoruz.
Peki iktidar altı yıl önceki dosyayı neden bugün açtı? iki bin yirmide açtı. Neden birbiri ardına H D P'ye operasyonlar yapılıyor? Belediyelere kayyımlar atanıyor. İşte bu sorunun cevabını da gazeteci yazar Erhan Başyurt veriyor.
En kilit parti çünkü. H D P'nin ya alternatiflerinin ortaya çıkması gerekiyor. Bunu başaramadılar. Birkaç kere denediler. H D P'yi bölmeyi denediler. Olmadı. H D P'yi siyasetten men edip seçmenini küstürmeyi deniyorlar bence. O yüzde on sandığa gitmezse, bence en iyi tespitlerden biri buydu. Bekir Ağırdır'ın yanlış hatırlamıyorsam. H D P seçmeninin sandığa gitmesini engellemeye çalışıyorlar. Küssün sandığa. Gitsek de seçsek de bir şey olmuyor. Yani diyelim ki başkanlık seçimi olmuş. H D P'nin destek vermemesi durumunda Erdoğan ve M H P, A K P M H P bloğu her halükarda şu an kazanıyor gözüküyor.
Ahmet Davutoğlu eski başbakan, yeni partisini kurdu biliyorsunuz, Gelecek Partisi. O partiyi kurduğundan beri de özellikle eski partisine yönelik eleştirilerini devam ettiriyor sevgili seyirciler. Bu kez Ahmet Davutoğlu M H P ile ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin son yirmi yıl içinde en güçlü dönemini yaşadığını belirtti. Tek başına seçime girse alacağı oy yüzde beş ila yedi civarındadır. Kullandığı güç yüzde yirmi beş ila otuz arasındadır dedi. Davutoğlu, Halk T V'de katıldığı programda dikkat çeken açıklamalar yaptı. Bahçeli'nin yirmi yıl içinde hiçbir zaman böyle bir güce kavuşamadığını kaydeden Davutoğlu, kişiselleştirmek istemem ama şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasi kaderi anlamında da maalesef AK Parti'nin siyasi kaderi anlamında da en belirgin aktörlerden birisi Bahçeli'dir. Sayın Bahçeli yirmi yıl içinde hiçbir zaman böyle bir güce kavuşmamıştır. Evet, ilginç bir açıklama ama şöyle bir baktığınızda doğru mu sevgili seyirciler? Doğru. Yani hem anketler de oy oranını yüzde yedinin sekizin üzerine çıkaramıyor M H P'nin. Hem de zaten şu anda sandıktaki oy oranı da o kadar ama bakıyorsunuz etkisi büyük mü? Evet, etkisi gerçekten büyük. Ee, Bahçeli bir şey dediğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan onun sözünün üzerine neredeyse söz söyleyemez hale gelmiş durumda. Şimdi devam edelim. İlginç bir açıklama. Haberi ekrana verelim, üzerine konuşalım sevgili seyirciler. Şimdi haber bu. Çok da bu haberi detaylandırmadık. Nasıl detaylandırmadık? Böyle uzun uzun görüntülere gerek yok bu haberde. Cumhuriyet Gazetesi'ni kaynak göstererek tek satır yeter üzerine konuşmak için. Haber şu: Adalet Bakanı Gül, Ankara'ya yapılacak Adalet Sarayı'nın proje görsellerini paylaşmış. Ülkenin Adalet Bakanı bize görseller paylaşıyor. Adalet Sarayı'nın görsellerini biz size buradan göstermiyoruz sevgili seyirciler. Çünkü gerek yok. Çünkü binaların hiçbir anlamı yok. üç katlı olmasının, on katlı olmasının, geniş olmasının, uzunlamasına olmasının, bahçesinde ağaçların olmasının, bunların gerçekten hiçbir önemi yok. Ne zaman önemi yok? Eğer o ülkede adalet yoksa, adaletin sarayını yapsan ne olur, yapmasan ne olur?
bin yüz odalı saray yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Ülkede eğer adalet yoksa, ülkenin adalet sarayları insanlara adalet dağıtmıyorsa, vatandaş adil yargılanacağından emin değilse, siz istediğiniz kadar adaletin saraylarını inşa edin, o mahkemelerden eğer adalet çıkmıyorsa. Evet, biraz önce Ahmet Davutoğlu da M H P lideri Devlet Bahçeli ile ilgili ilginç açıklamalar yapmıştı. Haberi aktarmıştık. Oyu yüzde beş yedi ama etkisi yüzde yirmi beş otuz demişti. Bu aralar Devlet Bahçeli Türk Tabipler Birliği'ne taktı kafayı. Evet, yeniden bir açıklama yaptı ve o açıklamasını, o ifadelerini yineledi. Yani T T B, Türk Tabipler Birliği kapatılsın diyor M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Onu da şöyle e, e, bağlama, bağlıyor. Sağlık Bakanlığı'nın verileri üzerinden şüphe oluşturmaya çalışanlar müfteri korosu yalan makinesidir diyor. Yani Türk Tabipleri Birliği'ni bu ifadelerle hedef gösteriyor Devlet Bahçeli. Oysa bakın yalancılıkla, müfteri olmakla suçluyor ama daha birkaç gün önce Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı aslında halka açıkladıkları e, pandemiyle alakalı verilerin gerçeği yansıtmadığını kendisi itiraf etmişti. Yani pozitif çıkan hastalar olduğunu ama belirti göstermedikleri için onları günlük vaka sayılarına biz almıyoruz demişti. Yani bu itirafı Sağlık Bakanı birkaç gün önce söylemişti. Ama Türk Tabipleri Birliği oysa haftalardır, haftalardır bu rakamların gerçeği yansıtmadığını kamuoyuyla paylaşıyordu. Burada kapatılması gereken bir yer varsa, e, yani şöyle söyleyelim, istifa etmesi gereken bir e, isim varsa o da elbette ki Sağlık Bakanı'dır. Yoksa Türk Tabipler Birliği aslında bugüne kadar kamuoyunu doğru bilgilendirdiği de çok net bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Bakın dedik ya, hani istifa etmesi gereken birisi varsa Sağlık Bakanı'dır dedik. E, o Sağlık Bakanı'nın başında olduğu sağlık sisteminde durum ne sevgili seyirciler? Hadi bir haber verelim. Bakın o zor şartlar altında görevlerini yapan ki özellikle şu dönemde, yani pandemi döneminde bin kat daha zorlanan sağlık çalışanları bir de haklarını alamıyorlar.
İstanbul'un Başakşehir ilçesinde bulunan Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeki sağlık çalışanları aylardır alamadıkları ek ödemelerin verilmemesini yine bugün de düzenledikleri yürüyüşle protesto etti. Sağlık çalışanlarının ayrıca ses çıkarma eylemi düzenlemek istemesine hastanenin güvenlikçileri müdahale etti. Sağlık çalışanlarının hastane bahçesinde toplanmasına ve açıklama yapmasına da yine engel olundu. Bunun üzerine hastane dışına çıkan sağlıkçılar burada dağıttıkları bildirilerle yaşadıkları haksızlıkları dile getirdiler. Ek ödemelerini alamadıkları için ses çıkarıyor sağlık çalışanları. Evet, bir de bu şehir hastanelerini biliyorsunuz öyle reklamlarla açtılar, açıyorlar sevgili seyirciler. Beş yıldızlı otel konforunda hastaneler diyorlar vesaire vesaire ama dedik ya, binalara takılmış durumda iktidar. En büyük camiyi yapıyor mesela. Çamlıca tepesine yaptılar, bitirdiler. Şu anda camide altmış yetmiş kişi e, zor topluyorlar. Saf bile, bir saf iki saf bile olmuyor. Namaza gelen yok dev gibi camide. İşte adalet sarayları diyorlar, inşa ediyorlar, reklamını yapıyorlar. Şöyle güzel yaptık, böyle güzel yaptık. Sarayın içinde adalet yok. Hastaneler yapıyorlar. O hastanede emek veren doktorlar, sağlık çalışanları, bütün personel canla başla e, uğraşıyorlar. Ama haklarını alamıyorlar. Ama şiddete maruz bırakılıyorlar. Ama iktidarın hedefi oluyorlar. E, Devlet Bahçeli de çıkıyor. Türkiye Tabipleri Birliği kapatılsın diyor günlerdir. Bunun propagandasını yapıyor. Evet, bu haberlerle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz sevgili seyirciler. Perşembe günü bir başka güne bakışta daha görüşmek üzere. Yarınsa yine bu ekranlarda elbette ki sizleri habersiz bırakmıyoruz. Tarık Toros'ta Manşet programını seyredebilirsiniz. Hoşça kalın.